Bu dersimizde negatif kuvvetleri alacağız. Hemen örneklerimizle başlayalım. Kalemi seçiyorum. Şimdi üçün eksi birinci kuvvetini sormuş. Şimdi biz negatif kuvvet alırken örneklerde olduğu gibi ilk önce kuvvetimizi pozitif yapmaya çalışacağız. Pozitif yaptıktan sonra işlemimize devam edeceğiz. Biz kuvvetimizi pozitif yapmak için sayımızın bir bölüsünü alırız. Yani bu üçün eksi birinci kuvveti iken bir bölüsünü yazarsak bir bölü üç. Üçümüzün burada eksi birinci kuvvetiydi. bir bölüsünü aldığımız için artık pozitif kuvvet olmuş oldu. Yani üçün birinci kuvveti oluyor. Birinci kuvveti. Diğer örneğimizde de yapalım. Şimdi dördün eksi birinci kuvveti. İlk önce biz kuvveti pozitif yapacağız. Pozitif yapmak için ne yapıyoruz? bir bölüsünü alıyoruz. Yani çarpmaya göre tersine bir bölü dördün pozitif kuvveti olmuş oluyor. Hatta şu ilk örneği de biraz büyük yazarsam daha iyi olacak. Burada da bir bölü üçün birinci kuvveti olmuş oldu. Çünkü pozitif yaptık. Şimdi bunların sonuçlarını bulmaya çalışalım. üçün birinci kuvveti nedir? Kendisi de üç. Yani sonucumuz bir bölü üç. dördün birinci kuvveti kendisi olduğu için zaten onun sonucu da bir bölü dört yapar. Şimdi kuvvetimiz negatif olduğunda pozitif yapıyoruz. Sonra normal olarak işlemimize devam ediyoruz. Şimdi ikinin eksi ikinci kuvveti demiş. Hemen iki sayısını sayının kendisi, kendisine hemen bir bölüsünü yazıyoruz. bir bölü iki. Sonra bir bölüsünü yazdığımız için kuvvet artık işaret değiştiriyor. Yani pozitif olmuş oluyor. Artı yazmamıza gerek yok. Direkt iki olarak yazabiliriz. ikinin ikinci kuvvetini dört olarak biliyoruz. bir bölü dört işlemimizin sonucu. Şimdi üç için de ilk önce kuvveti pozitif yapacağız. O yüzden hemen bir bölüsünü yazalım. bir bölü üç. Kuvvetimiz artık pozitif olmuş oldu.
üçün karesi dokuzdur. O da bir bölü dokuz yapar. Şimdi de ikinin eksi üçüncü kuvveti. Pozitif yapmak için bir bölüsünü yazıyoruz. bir bölü iki. bir bölü iki yazdığımız için artık kuvvetimiz pozitif olmuş oldu. ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti de sekiz. Sonucumuz bir bölü sekiz olarak çıkar. Şimdi bunu bir not olarak da belirtelim. Çünkü önemli. Biz üslü ifadelerde hemen notu okuyorum. Bir üslü ifade paydadan paya ya da paydan paya alındığında üssün işareti değişir. Yani biz normalde üç üssü eksi bir dediğimizde burası altında gizli bir bir olduğu için aslında üç bölü bir olmuş oluyor değil mi? Bunun altında gizli bir bir düşünürsek. Paydayken paydaya alıyoruz. Üssümüzün de kuvveti değişiyor. Bu da bir not olarak yazarsak iyi olur. Hemen birkaç tane daha örnekler çözelim. Güzelce pekişsin. Şimdi beşin eksi ikinci kuvvetini alacağız. Şimdi ilk önce kuvveti bir pozitif yapalım. O yüzden bir bölü olarak yazıyoruz. bir bölü beş. Şimdi kuvvet eksi iki idi. Paydan paya, paydaya geçirdiğimiz için, yani bir bölüsünü yazdığımız için kuvvetimiz pozitif olur. Yani beşin ikinci kuvveti. beşin ikinci kuvveti de kaç eşit? beş ile beşi çarptığımızda yirmi beş. Cevabımız bir bölü yirmi beş olarak bulmuş oluruz. Şimdi eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti. Burada dikkat edelim. Parantez var değil mi? O yüzden hem işaretin hem de sayının kuvvetini alacağız. Ama ilk önce kuvvetimizi bizim pozitif yapmamız lazım. Kuvveti pozitif yapmak için de hemen bir bölüsünü alıyoruz. Yani bir bölü eksi iki yazdık. Kuvvetimiz eksi üçtü. bir bölüsünü yazdığımız için artık artı üç olmuş oldu. Şimdi eksi ikinin üçüncü kuvvetini bulmaya çalışacağız. Şurada bir köşede yapalım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti.
Şimdi eksi ikiden üç tane yan yana yazıp çarpıyoruz. Biraz fazla yaptım. Eksi ikiden üç tane yan yana koyup çarpıyorduk. Ama pratik olarak da şöyle de yapabiliriz. Şimdi kuvvetimiz, yani sonucumuzun işareti negatif mi olur, pozitif mi olur? Parantez olduğu için hem sayının hem de işaretin kuvvetini alıyoruz. Ve kuvvetimiz de tek olduğu için sonucumuz aslında negatif bir sayı olacak. Diğer videoda not olarak belirtmiştik. Ama eğer zihnimizden yapamazsak da böyle tek tek yazıp bulabiliriz de. Eksi ile eksiyi çarptığımızda pozitif yapar. Sonra diğer eksiyle çarptığımızda da sonucumuz artı ile eksi eksi yapar. Sonucumuz eksi olacak. İkileri de çarptığımızda iki kere iki dört. Tekrar iki ile çarptığımızda sekiz olarak buluruz. Sonucumuz eksi sekiz. Şimdi hemen bunu da yazalım. Eksi sekiz olarak bulduk. Şöyle bir bölü eksi sekiz. Bu eksiyi kesrimizin önüne de yazabiliriz. Yani şıklarda genelde test çözerken o şekilde karşımıza çıkar. Yani eksi bir bölü sekiz. Aynı şey demektir. Eksiyi sayımızın komple kesrimizin önüne almış olduk. Eksi bir bölü sekiz olarak çıkar. Şimdi eksi dokuz için yapalım. İlk önce kuvvetimiz eğer negatifse her zaman pozitif yapacağız. İlk önce yapmamız gereken bu. Kuvvet her zaman pozitif olmalı. Çünkü pozitif olursa biz işlemlerimizi kolaylıkla yaparız. O yüzden ilk önce kuvvete bakıp kuvvet pozitifse zaten yaparız işlemimizi. Eğer negatifse pozitif yapıp ondan sonra işlemimizi yaparız. bir bölü eksi dokuzumuzu yazalım. Şimdi kuvvetimiz pozitif olmuş oldu. bir bölüsünü yazdığımız için. Şimdi eksi dokuzun karesini alacağız. Şimdi zihnimizden yapmaya çalışalım. dokuzun karesi seksen birdir değil mi? Çarptığımızda dokuz kere dokuz seksen bir. Ama işaretimiz negatif mi olacak, pozitif mi olacak? Şimdi parantez var mı? Var. Parantez olduğu için hem işaretin karesini alacağız hem sayının karesini. O yüzden eksi eksi artı yaptığı için cevabımız direkt seksen bir olarak çıkar.
Zaten bir önceki videoda belirtmiştik. Eğer parantezli kuvvet alıyorsak çift kuvvetlerde her zaman pozitif çıkardı. Tek kuvvetlerde sonucumuz ise negatif çıkardı. Yukarıda üç tek bir sayı olduğu için sonucumuz negatif çıktı. Burada iki olduğu için kuvvet pozitif çıktı. Ama dikkat etmemiz gereken nokta parantez olmak zorunda. Parantez varsa. Şimdi diğer örneğimizi yapalım. altının eksi ikinci kuvveti. Hemen ilk önce kuvvete bakıyorum. Negatif. Negatif olduğu için böyle bir işlem yapamam. O yüzden hemen onu pozitif yapmaya çalışacağız. bir bölüsünü yazıyoruz. bir bölü altı. Kuvvetimiz de pozitif olmuş oldu. Şimdi altının karesini bulmamız lazım. altının karesi otuz altı. Cevabımız da bir bölü otuz altı yapar. Eksi dördün eksi üçüncü kuvvetini sormuş. Şimdi ilk önce kuvvete bakıyoruz. Kuvvetimiz pozitif mi negatif mi? Negatif. Negatif olduğu için hemen pozitif yapalım. bir bölü eksi dördün artık üçüncü kuvveti olmuş oluyor. Niye? Ters çevirdik çünkü. bir bölülü yazdık. bir bölülü yazınca kuvvetimiz pozitif olmuş oldu. Şimdi bakalım parantez var mı? Var. Kuvvetimiz tek mi çift mi? Tek. Tek olduğu için işaretimiz eksi olur. dördün üçüncü kuvveti ise şurada yan yana dörtleri çarparsak dört ile dördü çarptığımızda iki tane on altı yapar burası. Tekrar bir dört ile çarptığımızda ise altmış dört yapar. dördün üçüncü kuvveti altmış dört ama eksi işareti tek olduğu için kuvvette negatif çıktı. Şimdi eksi bir bölü altmış dört bulduk. Buradaki eksiyi biz direkt kesrimizin önüne yazabiliyoruz. Sonucumuz eksi bir bölü altmış dört olarak çıkar. Her iki şekilde doğrudur. Paydada da olabilir işaret veya böyle kesrin önünde de olabilir. Ama genelde test çözerken bu en sonda olduğu gibi kesrin önünde karşımıza çıkar. Eksi bir bölü altmış dört olarak bulduk. Bir önceki videomuzda pozitif kuvvetleri yapmıştık. Bu videoda negatif kuvvetle üslü ifade almaları yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.